BTC Pay kanalından herkese selamlar. Ben Kaan ULUCAN. Dünyada kripto para yatırımı yapabilen nadir insanlardan biriyim. Şimdi sizlere arkadaşlar bu eski Luna ile ilgili Terra Labs'tan çıkan bir emri söyleyeceğim size. Şimdi Terra Labs kullanılan borsalardan Terra Labs alım satım faaliyetlerindeki işlem karlarının tamamının yakılmasını talep etti. Bu borsaların ismini veremiyorum, reklama giriyor. Bu borsaların arasında Binance yok. Onu söyleyeyim. Hani Binance'e gönderdi mi, zaten beraber çalışıyorlar da gönderdi mi? Onun hakkında bilgim yok ama diğer borsalara yakım için emir gönderdiğini biliyoruz. Şimdi çok fazla sorulan bir soruyu cevaplayacağım sizlere. Bu toplam arz tamam 1 milyar eksildi ama dolaşan arzın arttığı görülüyor. Herkes görüyor bunu. Bu arkadaşlar tamamen şundan kaynaklı. Şimdi Terra Labs'ın elinde ne kadar coin var? Toplam arz 6 trilyon 906 milyar. Dolaşan arz 6 trilyon 540 milyar. Bununla bundan çıkarttığınız zaman Terra Labs'ın elindeki arzı bulursunuz. Dolaşan arzı arttırmalarının nedeni bu aslında Terra Labs'ın elindeki coin'i büyük ihtimal ya Do Kwon'un hesabına attılar. O 2 trilyonluk hesaba. Bu vakfın kendi hesabıdır. Aynı zamanda Do Kwon'un hesabıdır. Vakfın kendi hesabı sistemde ayrı olduğu için Do Kwon'un hesabı da ayrı gözüküyor. Yani cüzdanda gözüküyor zaten 2 trilyonda. O cüzdana attığını düşünüyoruz. Onu teyit etmem için benim o cüzdanı tekrar bulmam ve tekrar bakmam gerekiyor. Onu teyit edebiliriz ama vakfın kendi içinde bir dolaşan arz artırımı geliyor. Bunun nedeni hacmin artması aslında. Hacim arttığı zaman biliyorsunuz Terra Classic'in değeri artacak. Bunu başından beri söylüyorum. Terra Classic'in değeri 0.0001'e kadar düşecek. Düşürmek zorundalar. Çünkü biz bu fiyatı hesapladık. Hani 3,5 milyar dolara eğer alabilirsem ben 6,5 trilyonluk arzı, bunun yakımı yapabileceğim derdindeler. Hacim arttı. 24 saatte gördüğünüz gibi hacim arttı. Terra Classic hani bu yakımını yapın diyor borsalara. Çünkü borsaların içinden geçtiği, cüzdanlardan geçtiği para çok büyük. Bir yandan oradan azaltmaya başlamalarını söylemiş. Gerçekten bu güzel bir şey. Dolaşımdaki arzın artması Terra değerinin düşük tutulmasıyla alakalı. Toplam arzın Eksildiğini, dolaşan arzın arttığını görüyorsunuz. Bu dolaşan arz zaten toplam arzın içinde olan bir arz. Yani bunun artmasının nedeni hacim artarken Terra Classic'in değerini yükseltmemek. Asıl amaç bu. Terra Classic'i düşükten toplamaları gerekiyor. O yüzden yükseltmemek. Şu anda düşük olması herkes için gayet sağlıklı.